Herkese merhaba sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kahvaltı tarifi paylaşacağım sizlerle. Bunu altı aylık bebekleriniz için e, gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tabii ki tabii ki içindeki bütün ürünleri üç gün kuralıyla denemiş ve görmüş olmanız gerekiyor. Bunu lütfen göz önünde bulundurun. E, çok güzel, çok sağlıklı, yumurtalı, elmalı, irmikli hem de tok tutan bir kahvaltı olacak bu. Malzemelerimize geçelim. Küp küp doğradım elmalarım var. Bir yemek kaşığı irmiğim var. E, bir yumurta sarım var. Haşlanmış yumurta sarısı. iki tane bebe bisküvisi ve çok az da lor peynirim var. Lor peyniri kullanacağım ama labne de kullanabilirsiniz. Labne de olur. Şimdi elmamı ve irmiğimi pişireceğim. Sıcak suyla pişireceğim bu kez. Çünkü hemen pişmesini istiyorum ve aşırı derecede öyle e, ocakta beklemesini istemiyorum. O yüzden kaynamış suyla hemen pişireceğim. Şimdi bana şey diyor olabilirsiniz, sen neden bütün <laughs> tariflerini elmalı yapıyorsun diye. Çünkü elma en risksiz meyve. Yani ek gıdaya başlayan bebekleriniz için en risksiz, alerji oranı en düşük, hani e, gönül rahatlığıyla verebileceğiniz bir meyve. E, muz gibi kabız yapma e, riski yok. İşte ondan sonra kayısı gibi işte ishal yapma riski yok. E, çok e, sağlıklı ve risksiz bir meyve olduğu için elmayı kullanmayı genelde tercih ediyorum ama siz isterseniz bu tarifi muzlu, e, kırmızı erikli veya armutlu da yapabilirsiniz. Şimdi bunu ben irmiğimi ve elmamı pişirdim. E, hemen blenderımdan geçiriyorum bu e, muhallebimi. Bu çok tok tuttuğu için de gönül rahatlığıyla verip e, bebeklerinize güzel bir uyku hazırlayabilirsiniz. Şimdi e, bebe bisküvilerimi azıcık suyuyla ıslatıp hemen böyle e, mama haline getireceğim. Çünkü onların diri diri kalmasını istemiyorum. altı aylık bebeklerimize yaptığımız için yutmalarında sıkıntı olmasını istemiyorum. E, hemen bunları güzelce ezdim sıcak suyumda. Ardından hemen lor peynirimi ekliyorum. Lor peyniri de çok e, sağlıklı bebeklerimiz için. Lütfen evde kendiniz yapın ve e, peynir altı suyunu da mutlaka muhafaza edin. Çünkü peynir altı suyu gerçekten ama gerçekten çok sağlıklı. E, bu tarife ıhlamur da ekleyebilirsiniz. Hatta eklerseniz çok daha iyi olabilir. Ben eklemedim ama ekleyebilirsiniz. Şimdi hemen bir tam yumurta sarımı ekliyorum. Eğer bir tanesi çok fazla gelir derseniz yarımını da ekleyebilirsiniz. E, o da olur. Çoğaltıp arttırabilirsiniz, arttırıp azaltabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çok sağlıklı bir tarif, çok güzel bir tarif. Ee, en güzel yanı da bunu altı aylık bebeklerinize gönül rahatlığıyla yedirebiliyor olmanız. Çünkü altı aylık bebeklere genelde ne versek ne versek diye çok düşünürüz. Her şeyi yiyemedikleri için, ek gıdaya yeni başlamış oldukları için. Şimdi irmikli karışımımı, bunu ılıttım ben bir köşede. İrmikli karışımımı da e, bu yumurtalı mamama ekliyorum. Buna e, eğer bebeğiniz sekizinci aya geçmişse ceviz ekleyebilirsiniz.
Pekmez de ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde sekizinci ayı geçtiyse bebekleriniz eğer, pekmez de çok güzel bir e, tat verecektir ve pekmez de biliyorsunuz kan yapıcı özelliğiyle çok da sağlıklı. Bebekleriniz için çok sağlıklı olacaktır. Bu aşamada birazcık da e, zeytinyağı ekliyorum. Sindirim açısından kolay olsun diye. Çok az, şöyle bir çay kaşığı kadar, silme çay kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Ve mamamız hazır. Umarım bebekleriniz çok severek yer ve siz de çok severek hazırlarsınız. E, lütfen hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Size ve bebeğinize e, göre videolar bulacağınıza eminim, tarifler bulacağınıza eminim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.